Merhaba arkadaşlar, 9. sınıf matematik denklem ve eşitsizliklerde artık 4. videomuzdayız. 4. videomuz ne? EBOB ve EKOK işleyeceğiz bu dersimizde. Biliyorum çoğunuzun korkulu rüyası. Hepiniz bu konudan çok çekiniyorsunuz ama olabildiğince en basit düzeyde anlatmaya çalışacağım bu konumuzu. Şimdi EBOB ve EKOK dediğimizde öncelikle EBOB'la başlayalım. EBOB dediğimiz şey iki tane sayım var. En az iki tane sayım var. Bunların en büyük ortak bölenlerinden konuşacağız artık. Bu iki sayının arasındaki ortak olan bölenleri bulacağız. En büyüğü hangisi ise onu seçeceğiz. Olay bundan ibaret. Hemen açıklamamızı okuyalım. Demiş ki en az biri sıfırdan farklı iki ya da daha fazla doğal sayıyı aynı anda bölebilen pozitif doğal sayıların en büyüğüne ortak bölen denir. Yani EBOB denir. Şimdi mesela demiş ki iki tane sayı veriyorum demiş. 12 ile 30 sayıları demiş. En büyük ortak bölenini bul demiş. Sana burada EBOB'tan bahsediyor aslında ama cümleyi uzatmamış. Demiş ki en büyük ortak bölenini bul. Sen bunun EBOB olduğunu zaten altta biliyorsun artık. Bunu iki türlü de bulabilirsiniz. Şimdi size iki türlü de anlatacağım. Hangisi kafana yatıyorsa sen o şekilde yap. Mesela 12 sayısından bahsedelim. 12 sayısını sen aslında şöyle yazmayı biliyorsun. Mesela 4 çarpı 3 12 demek. Ben bu 4 sayısını 2 üzeri 2 diye yazmayı da biliyorum. 2 üzeri 2 çarpı 3 demek. Bak bir önceki dersimize geri dön. Bir önceki dersimizde size şunu anlatmıştım. Asal çarpanlarını ayrılma mantığı. Şu mantığı 12'yi 2 üzeri 2 çarpı 3 diye yazdığımızda asal çarpanlarını ayırıyorduk. Bunu daha fazla küçültemem. Yani daha fazla asal çarpanlarını indiremem. En son hali bu. Yani 12 sayısını 2 üzeri 2 çarpı 3 diye yazabilirim. Peki 30 sayısına bakalım şimdi. 30 sayısını nasıl yazıyoruz? 3 çarpı 10 diye yazarım. 3 çarpı 10'u nasıl yazarsınız? 2 çarpı 5 diye yazarsınız. Bunu daha fazla asal çarpanlarına ayırabilir misin? Hayır, ayıramazsın. O zaman bu iki sayı arasında ortak olanlara bak. İkiler ortak mı? İkiler ortak. 2 üzeri 2 var, 2 üzeri 1 var burada. Hangisi hangisinin içinde bulunuyor? 2 üzeri 1. O zaman en küçük ifadem kaçmış? 2 üzeri 1. Ortak olanlara bakıyorum sadece. 2 üzeri 1'i aldım. Bakıyorum ortak olarak bir de 3'leri görüyorum. İkisinde de 3 3 ortak mı? Evet, 3 ortak. 3'ü de aldım. Bu iki sayıyı çarptığımda cevabım 6 gelir. En büyük ortak bölenleri 6'dır derim. Aslında şu an ben EBOB yaptım. Peki ben bunu böyle bilmiyorum hocam. Böyle bana zor geliyor. Diğer türde anlatır mısınız? Hadi bir de öyle bakalım. Nasıl yapıyoruz? 12 ile 30'u asal çarpanlarını ayırarak böleceğim şimdi. En küçük asal bölenimiz nedir? En büyük asal sayımız nedir? 2'dir. 2 ile başlıyorum şimdi. 2 sayısını 12'yi de 30'u da bölebiliyor muyum diye düşünüyorum. 2 sayısı. 12 sayısını böldü mü? Böldü. 6 yaptı. 30 sayısını 2'ye bölebildim mi? Evet. 15 yaptı. Bak ikisini de böldü bu iki sayısı. O zaman bir yıldızı hak etti diyorum. EBOB için böyle konuşacağım. 2 sayısıyla devam ediyorum. 2'ye bölünüyor mu 6 sayısı? Bölünüyor. 3 yapar. 15 sayısı 2'ye bölünür mü? Hayır, bölünmez. O zaman aynen yazarsın. Devam ediyorum. İkisini de bölemediği için 2 yıldız hak etmedi. Yıldız yazmıyorum. 3 sayısına geçtim. Artık 2 ile işim bitti çünkü ikisi de 2'ye bölünmüyor. 3 ile ilgileneceğim. 3'e böldüm. Baktım 3 sayısını 3'e böldüm. 1 geldi. Bunu böldü. 15 sayısını 3'e böldüm. 5 geldi. Bak ikisini de böldü. O zaman bu 3 bir yıldız hak etti diyorum. Hemen yıldızını veriyorum. Son olarak bakıyorum 1 sayısı artık burası bitti. 1'e kadar yazabilirim. 5'e baktım. 5 5'e bölünür dedim. Burası da 1 olur. O zaman buradaki artık yıldızlı ifadelerini çarpıyorsun. EBOB ne demekti? Ortak sayılara çarpmak demek. O zaman 2 ile 3'ü çarparsam cevabım 6. EBOB'u 6'dır. 12 ile 30'un EBOB'u 6'dır. Peki EBOB'u nasıl göstereceğim? Bak şimdi EBOB diyeceğim. Hangi iki sayıyı aldık biz? 12 ile 30'u için konuştuk değil mi? 12,30 EBOB'u kaçtır diyorum? 6'dır diyorum. EBOB gösterimi budur. Bulma yöntemi budur. İstersen böyle bul, istersen böyle bul. Sana kalmış her iki yöntemi de anlattım. Şimdi bize 3 tane sayı vermiş. Bu 3 tane sayıyı inceleyelim bakalım. Ben diyorum ki şu yöntemi kullanarak yapmak istiyorum. 18, 24, 36. Başlıyorum bölmeye. Neyi? En büyük ortak böleni yani EBOB'unu istiyor benden. 2 ile başlamam gerekir. Bakıyorum 2'ye böldüm. Bölündü mü 9. Bölündü mü 12, bölündü mü 18 yaptı. Hepsini böldü mü bu iki sayısı? Hemen bir yıldızını verdim. 2 ile devam etmek istiyorum. Bakıyorum 9 2'ye bölünmez. Aynen aşağı yazdım. 12 sayısı 2'ye bölünür mü? Böldü. 6 yaptı. 18 sayısı 2'ye bölünür mü? Bölünür. 9 yaptı. Ama bak bunu bölemediği için buna bir yıldız vermedim. Yıldızı hak etmedi diyorum. 2 ile devam edeceğim. Yine 2'ye bölünmedi. Yıldızı yok. 2'ye böldüm. 3 geldi. 9 geldi. Buradaki ifadelerin hepsini artık 2 ile bölünebilmeye kadar indirdim. Artık 2'ye bölünen yok. O yüzden diyorum ki 3'e bakacağım. 3'e bölünür mü? Böldüm, 3 geldi. 3'e bölünür mü? Böldüm, 1 geldi. 3 geldi. O zaman bak 3'ünü de böldüm mü? Bu sayıyla böldüm. Buna da bir yıldız verdim. Artık buradaki ifadem bittiğine göre son bir basamağımla ikisini de 3'e böldüğümde 1 gelir ve ben bu bölme işlemini bitiririm. O zaman geldim bu 3 sayının EBOB'unu yazmaya. EBOB diyorum. Hangi 3 sayı? 18, 24, 36. Bu 3 sayının EBOB'u yıldızlı olanların çarpımıdır. Yine 2 çarpı 3'ten bunların EBOB'u da 6 gelmiş oldu. Olayımız bundan ibaret. EBOB bu şekilde bulunur. EBOB dediğimiz şey en büyük ortak bölen demektir. Geçtim diğer ifadem olan EKOK'u incelemeye.
EKOK'ta bize verilen en az iki tane sayı olacak. Bu iki sayının en küçük ortak katına, katlara odaklanacağım artık. Ya yine bu sayılara eşit bulabilirim ya da bu sayılardan büyük bulabilirim katlarla ilgilendiğim için. Açıklamayı okuyalım. En az biri sıfırdan farklı iki ya da daha fazla doğal sayının her birine tam bölünebilen pozitif doğal sayıların en küçüğüne en küçük ortak kat yani ekok denir diyoruz. Az önceki mantıkla yine bu sorumuzu da çözelim. Ne demiş? 12 ile 18'i al demiş. 2'ye bölmeyle başlıyorum. Buradan ne geldi? 6. Buradan ne geldi? 9. İkisini de böldü. Yıldız veririm. Ama benim için ekokta yıldız çok önemli değil. Sadece eliniz alışsın. Bu sorularda o yüzden yazıyorum. 2'ye böldüm. 3 geldi. Burası bölündü mü? Bölünmedi. 9 yıldızı yok. 2 ile işim bitti. 3'e geçtim. 1, 3'e geçtim. Pardon, burası 3 oldu. Burası 1 yıldızı aldı. 3'e böldüm 1. Şimdi ekokta ortak katlardan bahsediyoruz. O zaman buradaki ifadelerimde şunu yazacaksınız. Tüm sayıları çarpacağım. Kaç tane 2 var? 2 üzeri 2. Kaç tane 3 var? 3 üzeri 2. 2 üzeri 2'den 4, 3 üzeri 2'den 9. Bunların ikisini de çarptığımda cevabımın 36 geldiğini görüyorum. O zaman özetleyelim. EBOB'ta sadece yıldızlıları çarpıyorum. EKOK'ta bulduğum tüm asal bölenlerin hepsini çarparak EKOK'una ulaşıyorum. Olay bundan ibaret. Geçelim, birkaç tane özelliğimiz var. Özelliklerden bir tanesi, ilki demiş ki A ve B aralarında asal sayılarsa EBOB'ları 1'dir. Neden? Bak şimdi asal sayıları bir hatırlatayım ben sana. 2'den başlardı 3, 5, 7 böyle 1'e ve kendisinden başka sayıları bölünmeyen sayıları biz asal sayı diyorduk. Aralarında asal sayıların EBOB'ları 1'dir demiş. Mesela 2 ile 3'ü inceleyelim mi? 2 ile 3'ün aralarında asal sayılar olduğunu biliyorum. İkisi de ortak olarak hangi sayıya bölünür? Sadece bir sayısına. O zaman ortak olarak bölünen sayılara ben ne demiştim? EBOB demiştim. O zaman buradan bu bilgiyi aldım. İki sayı aralarında asalsa EBOB'ları 1'dir diyorum. Peki ekoklarını düşünelim bu iki sayının. 2 ile 3'ün ben bunları böldüm mesela. Şu şekilde bak 2'ye böldüm 1. 3'ü indirdim. 3'e böldüm 1. İkisini çarpmam gerekiyordu ekokta. 2 çarpı 3'ten 6. O zaman bana mantık olarak ne yap diyor? Bu iki sayıyı çarp diyor. Bak ekokta bana ondan bahsetmiş. Eğer bu sayılar aralarında asalsa A çarpı B ifadesini kullan. Aklında böyle kalsın. Peki A sayısı B sayısının tam bir katıysa, yani buradaki gibi A sayısı eşittir B çarpı K olsun.
O zaman EBOB'u dediğim ifade B'ye eşittir demiş. Ben bunu bir örnekle göstermek istiyorum. Mesela A sayısı 6, B sayısı 2 olsun, tamam mı? A sayısını nasıl yazarsın? 2 çarpı 3 diye yazamaz mısın? Bak B sayısını içinde bulundurdum. Bunun 3 katını aldım, 6'yı almışım. O zaman bunların EBOB'larını bir inceleyelim. 6 ile 2'nin EBOB'u en büyük ortak böleni. İkisinde de ortak olarak ne görüyorum bölenlerde? 2'yi görüyorum. O zaman en küçüğünü alacaksın. Demek EBOB da bunu demek. EKOK'a geçtim. EKOK neydi? Ortak katlarından bahsediyordu. Ortak katlarına baktım. İkiler ortak yazdım. Bir de ne var? 3 var. 3'ü de yazdım. 2 ile 3'ü çarparsam 6 gelir. O zaman tam katını bulmuş olurum. Yani en büyük sayı A sayısını bulmuş olurum. EBOB böyle, EKOK'u da böyle buluyorum. Bir de şöyle bir özelliğimiz var. Bu özelliğimiz de bize diyor ki EBOB ifadesi A ve B'nin EBOB'undan bahsediyorum diyor. A ve B'nin ekokundan bahsediyorum diyor. İkisinin de aynı sayı olduğuna dikkat et. Bu EBOB'la EKOK'u buldun, çarptın. O zaman içerideki her iki sayının çarpımına eşit çıkabilir diyor. Yani EBOB'unu bul, EKOK'unu bul, bunların bulduğun değerlerini çarp, sana başlangıçta hangi iki sayıyı aldıysan onların çarpımına eşittir diyor. Bir de şöyle bir özelliğimiz var. Demiş ki EKOK sayısını A bölü B ve X bölü Y'nin ekoklarını al demiş. Bu ifadeyi şu şekilde sadeleştirerek işine daha kolay geleceği için. Pay kısmında ne görüyorsun? A görüyorsun ve X görüyorsun. Üstteki ifadelerin ekokunu, payda kısmındaki ifadelerin de EBOB'unu al, birbirine böl, bu sayıyı bulmuş olursun diyor. Yani şuradaki ifadeyle kesirli ifadeyle uğraşana kadar bu iki ifadenin bölünmüş halini, kesirli ifadesini bulsan sonuç aynı gelir demek istiyor. Şimdi bakalım bunlarla ilgili sorularımıza. EBOB 60'da 48, EKOK'ta 12 ile 30'u al demiş ve bunları topla demiş. Ben yine en baştaki ifadeyle çözeceğim. Sen istersen ilk anlattığım asal çarpanlarını ayırarak da çözebilirsin. Videoyu burada durdur, iki türlü de yap. Sonuç doğru mu yanlış mı kontrol et. Başlıyorum şimdi. Ne demiş? 60 ile 48'in EBOB'larını al. EBOB ne demek? En büyük ortak bölen, yani yıldızlılar benim işime yarayacak. Başlıyorum 2 ile. Böldüm 30, böldüm 24 geldi. İkisini de böldü mü bu 2? Evet, yıldızı hak etti. 2'ye böldüm 15, 2'ye böldüm 12. İkisini de böldü mü? Böldü, yıldızı hak etti. Devam ediyorum. 2'ye bölme ifademle devam edeceğim. 15'i 2 bölemedi. Aynen yazdım. 12'yi 2 böldü mü? Böldü 6 olarak. İkisini de bölemediği için yıldızı hak etmedi. Devam 2 ile. 15, 3 geldi. 2'ye bölünen ifadem kaldı mı? Hayır, artık 3'e geçebilirim. 15'i 3'e böldüm. 5 geldi. 3'ü 3'e böldüm. 1 geldi. İkisini de böldüğü için yıldızı unutmadım. Yazdım. Son bir ifade. 5'e böldüm. 1. İkisi de 1, 1 olduğunda işlem biterdi. O zaman EBOB dediğim ifade Hangi iki sayının? 60 ile 48 sayısının EBOB'u sadece yıldızların çarpımı. Kaç tane 2 var? 2 üzeri 2. Çarpı 3'ten 4 çarpı 3'ten cevabım 12'ymiş. Bu kısmı bu şekilde bulduk. Geçiyorum diğer ifademe. Ekok dediğimiz ifade hangi iki sayının ekoku? 12 ile 30'un. Başlıyorum 2 ile. 2'ye bölünüyor mu? Böldüm. 2'ye bölünüyor mu? Böldüm. Yıldızı verdim. 2 ile devam. 3, 15. İkisini bölemediği için yıldız yok. 2 ile işim bitti mi? Bitti. 3'e geçtim. 1, 5, yıldızı verdim. 5, 1 yaptı. Şimdi ekokta ne demiştik? En küçük ortak kat. Bütün hepsini çarp demiştim. Unutma. O zaman ekok dediğim ifade 12 ile 30 dedim. 2 üzeri 2 3 çarpı 5 gelecek. Buradan 4 çarpı 3 çarpı 5'ten 12 çarpı 5 gelir. Bu da kaç yapar? 60 yapmış oldu. İki ifademi de buldum mu? Buldum. Burası 60 geldi. Buradaki ifadem kaç geldi? 12 geldi. İkisini de toplarsam cevabım 72'dir diyorum. Olay bundan ibaret. EBOB'da yıldızları çarpıyorsun. EKOK'ta bütün hepsini çarpıyorsun. Geçtim diğer soruma. Şimdi demiş ki bu soru çok güzel bir soru. Net sınavlarda gelecek. Sınava yakışır bir soru. Ve bunlarla ilgili lütfen hata yapmadan bak şimdi dikkatle dinle bu kısmı. A dediği ifadeyi vermiş. Ne demiş A'ya? 2 üzeri 3, 3 üzeri 2, 5 çarpı 7. B dediği ifadeyi de vermiş. Hadi onu da yazalım. 2 çarpı 3 üzeri 3, 5 çarpı 11 demiş. Şimdi sana ekokunu yani en küçük ortak katını soruyorsa bu iki ifadeye de bak. Bu iki ifadede ortak olanları da farklı olanları da al. Ama ortak olanların üstü büyük olanı alacaksın. Neden? Çünkü en küçük ortak kat. Katlardan bahsediyorum ekokta. O yüzden sayı olabildiğince büyük olmak zorunda. Aklında böyle tutabilirsin. Bak şimdi ekok dediğim ifadeyi yazıyorum. Ne dedim? Tüm ifadeleri al dedim ve ortak ifadelerde üstü büyük olanı yaz dedim. O zaman bakıyorum ikiler ortak mı? Ortak. Üstü büyük olan da kaç var? 2 üzeri 3. O zaman 2 üzeri 3 buradaymış. Üçler ortak mı? Evet, üçler ortak. Hangisini alacağım? 3 üzeri 3'ü alacağım. Üstü büyük olanı. 5'ler ortak mı? Evet, 5'ler ortak. Zaten ikisi de aynı olduğu için aynen yazdım. 7'ler ortak mı? Hayır değil ama ekokta alırım. Ortak olsa da alırım, ortak olmasa da alırım. B sayısına baktım. Bir tek 11 sayısı kaldı. Onu da aldım. Ekoku oluşturdum. Geçiyorum şimdi EBOB sayılarını bulmaya.
EBOB dedim. A ve B'nin EBOB'unu alacağım. Bak şimdi EBOB'da yapman gereken iş şimdi şuna döndü. Sadece ortak olanlara bak. Ve ortak olanlarda üstü küçük olanı al. Ne demek istedim? Bak ikiler ortak mı? Ortak. 3 mü küçük? 2 üzeri 1 mi küçük? 2 üzeri 1 küçük. O zaman 2 üzeri 1 burada yazdım. 3'ler ortak mı? Evet, 3'ler ortak. Hangisini alacağım? Üstü küçük olan, yani 3 üzeri 2'yi alacağım. 5'ler ortak mı? 5'ler ortak. İkisinde de aynı zaten. 5'i de yazdım. 7 var mı? Ortak yok. 11 ortak mı? Yok. Bitti. O zaman artık işlemim buna döndü. Bana ne demiş? Bunları böl demiş. Bölelim. Buradan bu gitti. Burada 2 kaldı. Bu gitti. 1 kaldı. 3 üzeri 1'den bahsediyorum. Ve 5'ler gitti. O zaman cevabım 2 üzeri 2, 3 çarpı 7 çarpı 11'dir diyorum. Olay bundan ibaret. Umarım anlaşılmıştır. Çok güzel bir soru. Net de gelir. Geçtim diğer soruya. Demiş ki x doğal sayısı ile 24'ün ekoku 120'ymiş. X doğal sayısıyla 24'ün ekoku, yani bana şunu söylüyor. Ekok x virgül 24 cevabın 120'dir diyor. EBOB'u da 12'dir diyor. O zaman EBOB x ile 24'ün EBOB'u da 12'ymiş. Buna göre neyi soruyor? X kaçtır diyor soruyor. Bak şimdi buraya. Az önce bir özellikten bahsetmiştim. Demiştim ki bu ifadelerin ekoklarını, EBOB'larını biliyorsan bunları çarptığında içerideki ifadelerin aynıysa bunların çarpımına eşittir. Evet, EBOB'la ekokunu biliyorum. İçerideki ifadeler de aynı mı? Aynı. O zaman x çarpı 24 dediğim ifade 12 çarpı 120'ye eşitmiş. Her tarafı 24'e böldüm. 12 çarpı 120 bölü 24'ten sadeleştirdim 2, sadeleştirdim 60, x sayısı 60'tır diyor. Olay bundan ibaret. Özelliği biliyorsan çok rahat çözülecek bir soruydu. Geldim diğer soruya. Aralarında asal, dikkat. Aralarında asal A ve B sayılarının EBOB'u ile ekokunun toplamı 157'ymiş. Şimdi soruyu buraya kadar bir yazmak istiyorum. Aralarında asal demiş. Buna dikkat ediyorum. O zaman EBOB'u neydi? Az önce dedim ki 2 ile 3 aralarında asal, bak bunların tek bir tane böleni var. O da bir bölen ne demekti? EBOB demekti. O zaman aralarında asal sayılar ne demiştik? A ve B aralarında asalmış. Bunun EBOB'u 1'dir. Bu bilgiyi buradan aldım. Ekokları için ne demiştik? Bu iki sayının çarpımını ekokunu verir demiştik. O zaman o mantığı da burada uyguluyorum. Pardon. A ve B dediğim ifadenin de ekoku A çarpı B'ymiş. Bana ne demiş? EBOB'la ekokun toplamı 157'ymiş.
O zaman ben EBOB'u kaç buldum? 1. EKOK'u kaç buldum? A çarpı B. Kaça eşit demiş? 157'ye eşitmiş. 1'i karşıya atarsam A çarpı B dediğim ifade 156'ymış. Bana A en az olmasını istediği için bu iki sayının en yakın olan ihtimallerini düşüneceğim. O zaman 12 çarpı 13 dediğim ifade 156'dır. Aralarında asal mı 12 ile 13? Evet. Aralarında asal olması gerekiyor. Soruya baktım. O zaman 12 ile 13'ü seçebilirim. 12 bana A artı B'nin evet toplamını soruyordu. Cevabım 25'tir diyorum. Olay bundan ibaret. Kolay soru ama işte dediğim gibi belli noktalara yapabilmek, anlayabilmek önemli EBOB ve EKOK'ta. Geldim bu soruya. Yine ne demiş bana? Dikkat ediyorum. Aralarında asal. A ve B pozitif tam sayılardır. Bana şu şekilde bir denklem vermiş ve neyden bahsetmiş? Ekoklarının 120 olduğundan bahsetmiş. O zaman aralarında asalsa ekokları hakkında bilgim neydi? A çarpı B'nin 120'ye eşit olduğunu biliyordum. Buradan bu bilgiyi çektim. Geldim diğer bilgime. Buradaki işlemi bir düzenleyelim. Burası biraz dağınık. Eşitmiş 18'e. Diyorum ki bunları da payda bir eşitleyelim. Bunu B ile çarpmam lazım. A çarpı B artı 24. Payda da ne oldu? B oldu. Eşitmiş 18'e. A çarpı B'nin kaç olduğunu biliyorum ben buradan. 120. O zaman buradan 120 geliyorsa topladığımda üst taraftan 144 bölü B eşittir 18 geldi. İçler dışlar yapalım işlemi. 18 çarpı B ifadesi geldi. Her tarafı 18'e böldüğümde B dediğim ifade buradan 8 geliyor. B kaçtır demiş? B 8'dir. Geçtim bu sorumuza. Bu soru az önce çözdüğümüz soruya çok benziyor. Bak şimdi bu soruda B'nin en az olmasını istediği yer kritik. Sadece buna dikkat edeceğim. Bana ne demiş? A sayısı 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 7 çarpı 2 demiş. Ekokunu aldığımda A ve B'nin şöyle bir sonuç çıkıyormuş. O zaman ben B sayısını oluşturacağım. Ama dikkat ediyorum. Ekok dediğim şey ne yapıyorduk? A ve B'de farklı olsa da alıyordum, aynı olsa da alıyordum. Aynı alıyorsam üstleri büyük olanı alacaktım. Tamam. O zaman bakıyorum. Ekok dediğim A ve B'de ne gelmiş? 2 üzeri 3 gelmiş. Bakıyorum burada hangi ifade var? 2 üzeri 2 var. O zaman 2 üzeri 3'ü nereden alması gerekir? B'den. Hemen B'nin ilk değerini buldum. 2 üzeri 3 buradaymış dedim.
Baktım 3 üzeri 2 ifadesi var. 3 üzeri 2 ifadesi burada var. O zaman A'dan gelmiş olabilir diyorum. Şimdi burada dikkat. B'nin en az olduğunu istediği için ben buradaki 3 üzeri 2 ifadesini ya da buraya 3 üzeri 2, 3 yazabilirim ama bunların hiçbirini yazmıyorum. Neden? B'nin en az olmasını istediği için. Bu 3 üzeri 2 ifadesini A'dan almış olsun diyorum. Buradan hiçbir şey almasın. Yani burada 1 olsun diyorum. 1 de yazmama gerek yok. Bakıyorum cevapta bir de ne gelmiş? Ekoklarında 5 gelmiş. A sayısında 5 var mı? Hayır yok. O zaman A sayısı her türlü nereden gelmek zorunda? B'den gelmek zorunda. Onu da yazdım. 7 üzeri 2 gelmiş. 7 üzeri 2 A'da var. O zaman B'ye hiç yazmıyorum diyorum. İşlemi bitiriyorum. O zaman B sayısı kaçmış? 3 üzeri 2 üzeri 3'ten 8 çarpı 5. O zaman B sayısı 40'tır diyorum ve soruyu bitiriyorum. En az olduğu için bu şekilde seçtim. En çok deseydi buradaki ifadelerin de hepsini yazarak B'yi oluştururdum. Bu kadar kolay. Geçtim artık son sayfaya, son iki sorumuz. A ve B pozitif tam sayılardır demiş. EBOB'unu vermiş ve bana şöyle bir ifade vermiş. 12A eşittir 5 tane B'ye. A artı B'nin kaç olduğunu soruyor. Şimdi buradaki ifadede EBOB dediğim ifade, bunlarda A ve B'de en büyük ortak kat, bölen dedik pardon. O zaman buradaki ifadelerde ben diyorum ki 12A eşittir 5B diye bir ifadem varsa A sayısına 5'in katı, B sayısına da 12'nin katı diyebilirim. Buradaki ifadelerde bir de ne olması gerekirdi? 4'ün katı olması lazım ki ortak olarak EBOB'da ben bu ifadeyi bulmuş olayım. O zaman buradaki K olarak belirttiğim ifadeye 4 desem her ikisinde de 5 çarpı 4'ten burası 20. Buradaki ifadeye de 4 desem çünkü EBOB'unu uydurmam lazım. 12 çarpı 4'ten buradan kaç gelmiş oldu? 48. Bana neyi soruyor? A dediğim ifade buradan 20'dir. B dediğim ifade 48'dir desem 48 artı 20'den cevap 68'dir diyor. Diğer soruya geçtik. Şimdi burada az önce EBOB'tan bahsetmişti. Burada da EKOK'unun 105 olduğunu ve 3A eşittir 5B olduğunu söylemiş. O zaman buradaki A dediğim ifadeye ben 5'in katı, B dediğim ifadeye de 3'ün katı diyebilirim. Hemen şöyle bir düzenleyelim. A dediğim ifade 5K, B dediğim ifade 3K'dır diyebilirim. Ben diyorum ki bunların ekoklarını biliyorum ya. Ekok AB. Burada yazdığımda ifadede ne gelir? Ortak olarak alsam 5'i aldım, 3'ü aldım, K'yı aldım. O zaman bunların ekokları 15K gelmiş. Bakıyorum ben ekokunun kaç olduğunu biliyorum. 105. O zaman 15K eşittir 105 ise K dediğim ifade her taraf 15, 7 geldi. K dediğim ifadeyi 7 buldum. O zaman işlemim bitti. Diyorum ki A dediğim ifadeyi ben buradan kaç almıştım? 5 çarpı K almıştım. K'yı kaç buldum? 7. A dediğim ifade 35. B dediğim ifadeye baktım. 3 çarpı K demişim. K'yı 7 bulduğum için B dediğim ifadede 21 geldi. Bana ne demiş? 35'ten 21'i çıkart annen. A eksi B dediği için cevabım 14'tür diyor. EBOB ve EKOK'la ilgili genel soru çözümlerini yaptık. Olabildiğince soru çözmeye çalıştım. Basit, basit olarak anlatmaya çalıştım. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlara ya da bana Instagram adresi üzerinden yazmayı unutmayınız. Bir sonraki dersimizde EBOB ve EKOK'un problemlerinden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.